Bu noktadan sonra büyük hamleler lazım. Bu hamleleri de gerçekleştiremez Fenerbahçe. Fenerbahçe bir takım olgusu da değil. Oyuncular hocayı istemiyor. Bazı oyuncular sevmiyor. Bazı oyuncular arasında nifak var. Bazı oyuncular birbirini sevmiyor. Bak Galatasaray sana 5 puan fark koydu mu psikolojik olarak? Bir dakika. Şimdi burada Beşiktaş'a da geleceğim. Beşiktaş da organize olarak son 3-4 yıldır kendi içinde yaptığı sıkıntılar oldu biliyorsun. Hasan Başkan ve ekibi çok büyük zarar verdi. Bugün Hasan Arat'a ve ekibine kimse de hesap sormuyor. Hatırlıyor musun? Unutuldu. Nerede bunlar? Gitti. Bugün Beşiktaş onun zararlarını yaşıyor. Ve ayrıyeten de Beşiktaş gerçekten 2-3 büyük takım olarak, 3. büyük takım olarak kopartıldı. Organizasyonlarla, federasyonlarla, bundan önceki kötü yönetimlerle, Beşiktaş'ın yönetenlerin de kötü olmasıyla, yapılan transferlerle Beşiktaş da bu işten, bu yarıştan koptu. Şimdi sen Fenerbahçe ile Galatasaray kalıyorsun. Hayır abi. 7 yıldır Galatasaray bu işi öyle ya da böyle götürüyor. Fenerbahçe de yok bu işte. Geçen sezon Fenerbahçe, bak bugün 5 puan fark var. Doğru mu? Bir maç eksik. Psikolojik olarak çok büyük darbe yedi Fenerbahçe.
Tabii. Çok darbe yedi.
Ya bu
Şampiyonluk yarışından koptu ya resmen.
ya 5 puan sen ne diyorsun?
Hayır. Sen mesela bak Galatasaray kötü oynadı bak net bir şekilde.
Psikolojik olarak bir maç eksik ama 7.
Karagümrük takımı ilk yarıda karşı karşıya kaldı.
Ama baba yap tamam.
Günay kurtardı. İkinci yarıda yine Günay kurtardı.
Ne oldu?
Yani Karagümrük takımı puan alabileceği veya Galatasaray'ı sarsabileceği bir maçtı.
Abi 6 puan aldı mı? Hayır, 6 puan aldı mı?
Tam Galatasaray 6 gol attı, kalesine gol görmedi.
Bir dakika. Sen sal.
Büyük takım budur abi. Büyük takım hakemi de etkileyen takımdır.
Evet.
Galatasaray'da bir defa hakemler, bak net bir şekilde söylüyorum, şunu gördüm.
İşte o. Korkuyor tabii.
Ali Sami Yen'e geldiklerinde veya Galatasaray maçını yönettiklerinde ayakları zangır zangır titriyor.
Tamam. Zaten o
Aman diyor, ben Galatasaray'ın aleyhine hata yapmayayım, yapabiliyorsam lehine yapayım diyor.
Okan Hoca da demedi mi?
Bak büyüklük budur işte.
Okan bir dakika, Okan Hoca da orada tehdit etmedi mi hakemleri? Burada dedi maç yönettirmem demedi mi adam? Çek kestir orada.
Aynen.
Hakem her türlü korkuyor. Hem taraftardan hem Galatasaray.
Korkuyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi Galatasaray şunu demek istiyorum. Hücumda basıyor, doğru mu? 30-40 metrede top oynuyor. Fenerbahçe nerede top oynuyor? Beşiktaş nasıl top oynuyor? Bana anlatır mısın? Bu takımlar ağır top oynuyor. Hızlı oynamıyor. Galatasaray tempolu oynuyor ve süratli futbol oynuyor. Ve neticeye gidiyor. Ha, Galatasaray takımı şimdi geçen sene bir tek Beşiktaş'a yenilmiş. Bu sene iki maç başladı 6 puan. Ben de diyorum ki hala Fenerbahçe takımını kuramamışsın sen. He? Beşiktaş takımı hala kurulmamış. Bu takımlar Galatasaray'a nasıl baş edecek? He?
Yani bence Türkiye Ligi Galatasaray ve diğerleri olarak artık bu noktaya gelmiş.
Ha, Trabzon'u daha bilmiyorum. Bekliyoruz Trabzon'u. Tamam. Geldi.
Evet, net.
Ama bunu kim getirdi? Bir sürü sebepleri say.
Bu beceriksiz başkan ve yönetici profilleri getirdi.
Bak. Başkanlar, yöneticiler, transferler.
Bizim çok eleştirdiğimiz, geçen sene burada dut ağacı gibi salladığımız Dursun Özbek, kabul edelim. Erden Timur'u gönderdi. Abdullah Kavukçu diye bir yıldız çıkardı ya Türkiye'ye.
O gitti.
Yani neden mesela Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de böyle yıldızlar çıkmıyor? Yönetici anlamında yıldız.
Ya Beşiktaş'ta başkan önde oluyor. Bir şey söyleyeceğim sana, izin vermiyordur. Fenerbahçe'de Ali Koç izin verir mi? Acun geldi diyorsun.
Hayır, Galatasaray demek ki bürokrasiyi de iyi hallediyor.
Acun abi Acun Ali peki.
Ne yapıyor? Gidiyor Ankara'dan izinleri alıyor. Florya'yı bir anda tapusunu alıyor.
Tam sen de yapabilirsin.
Orayı yapamıyor diğerleri.
Sana devlet verir. Yani bir şey söyleyeceğim sana. Fenerbahçe'ye devlet yer vermez mi? He? Beşiktaş'a yer vermez.
Kafa lazım Adnan. Yeri verdi de sen oraya ne yapacaksın?
E tamam. <laughs> Sen git.
Bak Galatasaray ne yaptı?
E sen de yap abi.
Hemen parayı buldu.
Ya bak sevgili abicim.
Kemerburgaz tesislerini Avrupa, yani Avrupa'nın ötesindeki bir dünya tesisi haline getirdi.
Sana bak ne zaman sana bir şey söyleyeceğim.
Gidenler inanamıyor yaşadıkları manzaraya.
Samet Aybaba abim diye söylemiyorum. Samet Aybaba gitti Ankara'ya, doğru mu? O zamanki yönetimde Mehmet Ekşi dedi ki böyle böyle bir yer var. Birlikte gittiler. Bu işleri yaptılar. Beykoz'da bir yer verdi Beşiktaş'a. O zaman devlet. Beşiktaş o yeri tekrar kendi kaybetti. Tekrar aldırdılar. Hala orası duruyor. Bir altyapı tesisi 3-4 tane yapamıyorsun Serhat. Yani devlet veriyor abi, sen bunu alıp kullanacaksın. Kemerburgaz tesisleri bugün ben gitmedim. Açılışını televizyondan seyrettim. Doğru mu?
Evet.
10 numara tesis yapmış he. Yarın bir gün Florya'yı da satacak. Sattı zaten, bitti, paralar aldı. Bankalar Birliği'nden çıktı. Sen şimdi şunu soruyorum. Fenerbahçe'nin bu kadar gücü var. Başkan Türkiye'nin değil dünyanın en önemli zengin adamlarından bir tanesi. Ama yaptığı işlere baktığı zaman hep hata üstüne hata, hata üstüne hata, hata yapıyor.
Tamam, bu hata yaparsa da Galatasaray 4 yıl değil 7 yıl üstte şampiyon olur.
Başkan ya olur ve bir şey söyleyeceğim.
Bak net söylüyorum sana. Galatasaraylılar artık Türkiye Ligi falan Galatasaraylıları heyecanlandırmıyor.
Abi sen
Galatasaray'ın tek beklentisi Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final, bir yarı final veya daha ötesi olabilir ya da bir UEFA Kupası'nın tekrarı olabilir mi?